Belki işte.
Evet, yani şöyle söyleyeyim, başroldeki karakterin evinin kahyası diyelim. Komik, eğlenceli,
Sen. Hı.
büyümüş.
Komik bir karakter herhalde.
Aynen komik bir karakter. Başroldeki işte Kerem Bürsin'i çok seven, kardeşi gibi gören, evin bütün halleden, evin kadınıyla da işte evin hanımefendisiyle de çok yakın bir ilişkisi olan böyle eğlenceli, komik, tatlış bir tip.
Hı hı. Hı. Başka yardımcın veya evin içerisinde böyle polemik yaşadığın birileri var mı?
Sadece evin kadınıyla şeyim yani onu evden çıkamadığı için
Hı hı.
sürekli beraberiz.
Hı hı. Orada sizin komiklikler çıkacaktır arada.
Yani
Onlarla komik diyaloglar.
yok, ilk bölümde tek bir sahnem var. Ama ikinci bölüm böyle açılıyor ve ikinci bölümde çok komik sahnelerimiz var gerçekten.
Hı hı. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Yani şimdi sen orada tekrar böyle bir dizide böyle bir popülariteyi yakalamıştın. Aynı popülariteyi devam ettireceksin şimdi. Yani senin sanat yaşamın için çok güzel bir şey oluyor.
Güzel bir şey olacak. Daha öncesinde de işte Ufak Tefek Cinayetler'deydim. Orada da böyle çok
Biliyorum.